Selamünaleyküm değerli izleyiciler. Bugün sizlerle birlikte on üçüncü Lem'anın ikinci işaretini okuyacağız. Sual, şerr-i mahz olan şeytanların icadı ve ehli imana taslitleri. Buradaki icat yaratmak anlamında kullanılmıştır. Vücut varlık demektir. İcat var etmek, yaratmak anlamında kullanılıyor. Buradaki ifadede şerr-i mahz, yani tam anlamıyla kötü olan şeytanların yaratılması ve onların iman ehline taslitleri, adeta onların üzerine salınması ve onların yüzünden de çok insanların küfre girip cehenneme girmeleri gayet müthiş ve çirkin görünüyor. Acaba Cemil alel-ıtlak ve Rahîm-i Mutlak ve Rahman-ı Bi'l-Hakk'ın rahmet ve cemali bu hadsiz çirkinliğin ve dehşetli musibetin husulüne nasıl müsaade ediyor? Nasıl cevaz gösteriyor? Evet, şu meseleyi çoklar sormuşlar, çokların hatırına da geliyor. Doğrudur, günümüzde de soruluyor ve günümüzde de hala e, hepimizin hatırına geliyor bu mesele. Felsefede de kötülük problemi olarak ele alınmış, teodise, ilahi adalet meseleleri olarak ele alınmış, sürekli tartışılmış, özellikle ateizmin e, gerekçeleri arasında da yer almıştır. Şimdi okuyacağımız yerse bu meselenin bir saç ayağı sadece. En temelde nedir? Şeytanların yaratılması ve bunların insanlara, iman ehline e, gönderilmesi ve onların yüzünden de insanların cehenneme girmeleri ne Allah nasıl razı oluyor? Onun merhameti, rahimiyeti buna nasıl müsaade ediyor? Soru temel anlamda bu. Bakalım cevap nasıl gelecek? Elcevap. Şeytanın vücudunda, yani yaratılmasında cüz'i şerler ile beraber birçok makasıd-ı hayriye-i külliye ve kemalat-ı insaniye vardır. Onun yaratılmasında cüz'i şerler olmakla birlikte büyük de hayırlar vardır. İnsanlığın kemalatı aynı zamanda ne vardır? Maksat vardır. Yani insanlığın kemalatı da maksat edilmiştir şeytanların yaratılmasında. Bir çekirdekten koca bir ağaca kadar ne kadar mertebeler var? Mahiyet-i insaniyedeki istidatta dahi ondan daha ziyade meratip var. Belki zerreden şemse kadar dereceleri var. Evet, insan gelişiminde, potansiyelinde muazzam bir e, kabiliyet, muazzam bir istidat var. Zerreden şemse kadar diyor adeta. O kadar çok mertebesi var. Peki bu istidadatın inkişafatı, potansiyelin açığa çıkması elbette bir hareketle olur. Elbette bir hareket ister. Bir muamele iktiza eder. Ve o muameledeki terakki zembereğinin hareketi mücahede ile olur. Cehd olacak, bir gayret olacak ki o potansiyel açığa çıksın. O cehde ne var? Bir hareketlilik var. Bu hareketlilikte istidadı inkişaf edecek bakın. Şimdi bir silsile anlatılıyor. İstidadatın inkişafında ne lazım? Bir hareket. E o hareket için ne lazım? Bir mücahede, bir gayret, cehd lazım.
O mücahede ile için peki ne lazım? İşte orada da şeytanların varlığı gerekiyor. İfade şöyle geçiyor bakın. Mücahede ise şeytanların ve muzır şeylerin vücuduyla olur. Evet, şeytanlar var ki yani mücadele edilebilecek bir unsur gerekiyor. İşte şeytan, işte nefisler. Şeytanlar olduğu müddetçe, hani ayet-i kerimelerde de buyruluyor ya, aduvu mübin, apaçık bir düşmandır şeytan. Evet, bir düşman olacak ki onunla mücahede edilsin. Mücahede ile birlikte bir hareket ve bu hareketle ne vardır? İnkişaf. İstidatların açığa çıkması, terakkiyat vardır. O mücahede ise şeytanların muzır şeylerin vücuduyla olur. Yoksa melaikeler gibi insanların da makamı sabit kalırdı. O halde insan nev'inde binler enva hükmünde sınıflar bulunmayacak. Bir şerri cüz'i gelmemek için bin hayrı terk etmek hikmet ve adalete münafidir. Evet, Cenab-ı Hakk'ın hikmeti, adaleti de böyle işliyor. Yani küçük bir şer gelmesin diye büyük bir hayırdan vazgeçilmiyor, dikkat edin. Demek ki büyük hayırlar gelecekse küçük şerlere bakılmıyor. İnsanın kemalatı da büyük bir hayır olduğundan şeytanın yaratılması da insanın kemalatına sebep olduğu için bu durumda şeytanların var edilmesinden kaynaklı olan cehenneme gitme durumu burada küçük bir şer olarak ifade edildi. Bu durumda şu soru ortaya çıkacaktır. Demek ki insanların cehenneme gitme çoğunluğunun ekseriyetle ifadesi geçmişti. Cehenneme gitmeleriyle bir kısmının kemalatta çok yüksek mertebelere çıkması, melekleri dahi aşması ve geçmesi durumu kıyas edildiği zaman biri diğerine göre çok daha kıymetli, çok daha değerli olacaktır. Cüz'i şer olarak ifade edildi. Diğerinde ise külli hayır olarak ifade edildi. Dikkat edin. Bunu nasıl anlayacağız? Nasıl zihnimize gelecek bu? Aklımızı ikna edeceğiz bu konuda. Nasıl olacak? Bakalım. Her ne kadar şeytan yüzünden ekser insanlar dalalete giderler. Fakat ehemmiyet ve kıymet ekseriyetle keyfiyete bakar. Kemiyete az bakar veya bakmaz. Nasıl ki bin ve on çekirdeği bulunan bir zat o çekirdekleri toprak altında bir muamele-i kimyeviyeye mazhar etse ondan on tanesi ağaç olmuş, bini bozulmuş. O on ağaç olmuş çekirdeklerin o adama verdiği menfaat elbette bin bozulmuş çekirdeğin verdiği zararı hiçe indirir. Güzel bir örnek bakın. Demek ki bin ve on çekirdeği bulunan bir zat olsun. Bunları diksin. Bin çekirdek var ve on çekirdek var. Bin çekirdek bozuldu. on çekirdek ağaç oldu ve her ağaç belki bin çekirdek daha verdi. Aslında on bin çekirdek, on çekirdekten on bin çekirdek elde etti. Bu adam zarar etti denilir mi? Bin çekirdeği çürüdü diye. Çünkü on bin çekirdeği elde etmiş oldu. Öyle de nefs ve şeytanlara karşı mücahede ile yıldızlar gibi nev-i insanı şereflendiren, tenvir eden on insanı kamil yüzünden O neve gelen menfaat ve şeref ve kıymet elbette haşerat nevinden sayılacak derecede süfli ehli dalaletin küfre girmesiyle insan nevine vereceği zararı hiçe indirip göze göstermediği için rahmet ve hikmet ve adalet ilahi şeytanın vücuduna müsaade edip tasallutlarına meydan vermiş. on tane kamil bir müminin ortaya çıkması, on tane kamil bir müminin ortaya çıkması ki nasıl ifade etti burada? Yıldızlar misali. Adeta az önceki örnekteki çekirdekler, meyveler veren koca ağaçlar misali. Böyle on tane kamil mümin bir tarafta, ekser haşerat nevinden. Bu haşeratlık nevi de kendi nefslerinden kaynaklı, kendi iradeleriyle kötü hali kazanmış oluyorlar. Cehenneme ehil olma durumu. Cehennemlik olan o insan nevini noktasındaki o zararı hiçe indirir diyor. Adeta aslında alınması gereken, ulaşılması gereken maksada ulaşılmış oluyor. Cenab-ı Hak kainatta bu insanlık aleminde insanların kamil bir mümin olması, meleklerden de üstün olan o istidatlarını inkişaf etmesi, üzerlerindeki bin bir esma ilahiyeyi tezahür etmelerini ne yapmış? Maksat etmiş. İşte bu maksatta gerçekleştiği zaman e, rahmet, hikmet ve adalet-i ilahiyeye de muvafık olmuş oluyor. Ey ehli iman! Bu müthiş düşmanlarınıza karşı zırhınız. Neden böyle ifade ediyor? Bu risale, yani on üçüncü lema Hikmetül İstiaze Risalesi, şeytanın vesveselerinden kurtulmak için. Bu bir vesveseydi. Bu en başta sual bir vesvese, bir vehim. Buna karşı bakın. Bu müthiş düşmanlarınıza karşı zırhınız ne olmalı diye bizleri uyarıyor. Kur'an tezgahında yapılan takvadır. Ve siperiniz Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam'ın sünnet-i seniyyesidir. Ve silahınız istiaze ve istiğfar ve hıfz-ı ilahiyeye ilticadır. Rabbim bizleri şeytanın ve nefsimizin bu vesveselerinden muhafaza eylesin. Böyle vesveseler geldiği zaman doğrudan doğruya Cenab-ı Hakk'ı hatıra getirmek, ona sığınmak, istiaze etmek. Estaizu billah, işte Euzu Besmele ifadelerindeki istiaze budur. Allah'a sığınmak gerekiyor. Kur'an tezgahında Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam sünnet-i seniyesine siper etmek gerekiyor. İstiaze, istiğfar ve hıfz-ı ilahiyeye iltica etmek gerekiyor. Rabbim bizleri onlardan eylesin inşallah. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Allah'a emanet olun. Sağlıcakla kalın.